Burada çok iddialıyız. Dünyanın en büyük biyolojik göletini yapıyoruz.
Hiçbir kimyasal madde kullanmadan kendi kendini temizleyecek Erzurum Büyükşehir Belediyesi 100 bin kilometrelik alana biyolojik gölet kuruyor. Erzurum'da Bilim Doğa Müze ve Eğitim Parkı projesi hayata geçiriliyor.
Erzurum'un ve bölgenin cazibe projesi alanındayız şu an. Bilim, Doğa, Müze, Eğitim Parkı projesi. Alanın toplam miktarı 700 bin metrekare, 700 dönüm alan üzerinde projeyi hayata geçiriyoruz. Bunun 100 bin metrekaresi biyolojik gölet.
Cazibe merkezi olacak projede öne çıkan detaysa biyolojik gölet.
Biyolojikten kasıt kendi kendini yaşayan canlıların, yaşayan bakterilerin kendi kendini temizlediği, ikinci bir işletme masrafına gerek duymadan bir gölet oluşuyor inşallah.
Erzurum-Erzincan Karayolu üzerinde Yakutiye ilçesi sınırlarındaki alanda çalışmalar sürüyor.
Alan büyük, yapılan imalatlar büyük, projenin içerisindeki donatılar büyük. Altyapısını bitirdik. İçme suyu bitti, kanalizasyon bitti, yağmur suyu hatlarımız bitti. Şu an göletimiz devam ediyor. Haliyle bu çalışmalar bitmeden diğer üst yapı yatırımlarına geçmemiz mümkün değildi. Bu sene göleti de bitiriyoruz inşallah.
Devlet Su İşleri tarafından da göletin yapımı devam ediyor.
Göletten sonra da ne yapacağız burada? 300 bin metrekare, 300 dönüm peyzaj alanlarımız var. Peyzaj alanlarının içerisinde yürüme parkurları var, bisiklet parkurları var. İnsanların soğuk piknik yapacağı alanlar oluşturacağız, sıcak piknik yapacağı alanlar oluşturacağız. Yani hem Erzurum'umuza hem de bölgemize bu konuda büyük katkı sağlayacak.
Kimyasal göletin yanı sıra 700 bin metrekare alanda hayata geçirilecek projede yok yok.
Göletimizde kanolar olacak, kayıklar olacak, kışın buz pateni yaptırabileceğiz. Işıklı ve sesli su gösterilerimiz olacak. Yine gölet etrafında çok güzel kafe ve restoranlarımız olacak. İnsanlar buralardan da gelip hizmet alacaklar.